Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Rejo ile beraber fitness'teyiz ve konumuz
Ee, bulk döneminde arkadaşlar kardiyo yapılmalı mı?
Beast Bulk.
Beast Bulk.
Evet arkadaşlar, kardiyo yapılmalı mı? Yapılmalı mı? Tabii ki yapılmalı. Rejo şimdi hemen bir söylesin neden yapılmalı?
Arkadaşlar yani şimdi çoğu sanıyor ki ben kardiyo yapınca e, e, zayıflıyorum. Yani bulk döneminde önemli değil sanıyor çoğusu ama halbuki kardiyo gerçekten yani çok önemlidir. Yani bulk dönemi olsun, definasyon dönemi zaten olsun çok önemlidir. Çünkü neden? Arkadaşlar böyle düşünün şimdi. Siz e, o kadar çok kalori yemekleri yiyorsunuz. Yani bunların termik edilmesi için, yani daha iyi metabolizma edilmesi için vücuttan, o yüzden kardiyo yapmanız lazım. Yani fazla, yani bir saat kardiyo değil, size yaklaşık yirmi dakika günde kardiyo yeterli olur.
Evet, yani günde yirmi dakikada yapabilirsiniz ama benim tercihim yani hani Recep mesela endomorf olduğu için mesela günlük böyle yirmi dakika kardiyo, yani bunu da daha fazla genellikle hani antrenmandan sonra antrenmanınızı yapın, ondan sonra kardiyonuzu sona bırakıp ve ondan sonra da direktmen eve gidip proteininizi ve duşunuzu alın proteininizi için. Şimdi benim e, burada vücut tiplerine göre de kardiyo vardır. Mesela ben mez-, mezomorf bir vücut tipine sahibim arkadaşlar. Benim için mesela böyle haftada üç kere bile kardiyo yeterlidir. Ektolar için bir kerem iki kerem de yeterlidir. Yani fazla yapmanıza gerek yoktur. Recep'in dediği gibi metabolize edilmesi için çok önemlidir.
Evet.
Nasıl bizim antrenmanda mesela e, e, kaslarımızı şokluyorsak arkadaşlar ve büyümesini sağlıyorsak, vücudun da besinleri daha iyi emilme, hani, e, daha iyi emmesi için yani ve termik yani metabolizma etmesi için bize de kardiyo lazım. Evet arkadaşlar, bu çok güzel bir soruydu kardeşimizden ve videonun sonuna da geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bizi isteyen direktmen YouTube'dan takip edebilir. Videolarımızı kaçırmamak için Beast Bulk veya
Periscope canlı yayınlar için arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Shredded
Brothers Double Biceps.
Brother.